60 yaş üstündeki insanlar üniversiteye geliyorlar. Akdeniz Üniversitesi'nde var bu. Ve orada bizim gibi ders görüyorlar. Zaten sahada olduğumuz için sahanın bizi çok geliştirdiğini düşünüyorum. Çünkü hani teorik bilgi bir yere kadar yetiyor. Ama sahaya çıktıkça ve o insanlarla bir arada oldukça daha fazla deneyim kazandığımızı düşünüyorum ben. Fizyoterapi, rehabilitasyon dersimiz var. Yani onun için mesela anatomi bilmemiz gerekiyor. O şekilde dersler alıyoruz.
Merhaba.
Merhaba.
Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Cansu, Akdeniz Üniversitesi Gerontoloji Bölümü lisans 3. sınıf öğrencisiyim.
Peki gerontoloji bölümünü bize birazcık bahsedebilmen mümkün mü?
Gerontoloji aslında yaşlılığın ve yaşlanmanın bilimi. Multidisipliner bir bilim dalı. Farklı bilim dallarının yaşlanma ve yaşlılık alanında çalışmalar yapan bir bilim dalı.
Peki sen neden bu bölümü seçtin?
Bu bölümü okuyan bir arkadaşım önerdi ve araştırma yaptıktan sonra aslında bu alanda çalışabileceğimi düşündüğüm için bu bölümü seçtim.
Peki çevrende, örnek veriyorum bayram ziyaretlerinde olsun, işte akraba ziyaretlerinde olsun, bölümünü nasıl anlatıyorsun tam olarak? Pek çünkü bilinmeyen bir bölüm.
<laughs> Çok zor oluyor.
Evet.
Yani gerontoloji deyince çok anlamıyorlar aslında. Şeyle, gastronomiyle falan karıştıranlar oluyor. Ondan sonra aa ben biliyorum deyip yaşlı bakımı diyenler oluyor. Yani anlatması birazcık zor oluyor. Özellikle ailede böyle büyüklere anlatması zor oluyor. Ama bir şekilde anlatıyoruz.
Peki mezun olduğunda hangi alanlarda çalışabiliyorsunuz?
Ya aslında mezun olunca gerontolog oluyoruz. Bir gerontolog yaşlının olduğu her yerde çalışabilir. Biz mezun olunca işte huzur özel veya resmi huzur evlerinde, bakım evlerinde, gündüz bakım evlerinde, ondan sonra belediyelerde, Aile Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda bu şekilde çeşitli kurumlarda çalışabiliyoruz.
Peki Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan bahsettin. Devlete geçiş süreci tam olarak ne oluyor? KPSS ile mi alınıyorsunuz? Bir de kontenjanlarından bahsedebilirsen süper olur.
Hı hı. Aslında bu seneye kadar atama yoktu. Bu sene atama çıktı ve 7 kişi aldılar. 7 tane gerontolog atandı. Bundan sonraki süreçte artabilir bu sayı ama bilmiyoruz. Ya bu seneye kadar hep bir umuttu. Atama çıkacak, atama çıkacak. Biz bölüme geldiğimizden beri bu sene atamalar çıktı.
Peki bize birazcık bölümde gördüğünüz derslerden de bahsedebilir misin?
Bölümde gördüğümüz dersler şöyle: biyolojiden sosyolojiye, beslenmeden antropolojiye, hukuka, çeşitli dersleri görüyoruz. Ama biz bu derslerin genelde yaşlılıkla bağlantılı, yani daha çok yaşlılık üzerine duruyoruz. Mesela beslenme dersi alıyoruz ama yaşlılıkta beslenme ağırlıklı bir ders bu. Ondan sonra sosyolojide de sosyolojik yaşlanma teorileri üzerine duruyoruz. Biyolojide de mesela biyolojik yaşlanma teorileri üzerine duruyoruz. O şekilde geçiyor derslerimiz. Çok bayağı her ders alıyoruz. Muhasebe derslerimiz de oluyor. Seçmeli olarak Japonca derslerimiz falan da var hatta. Meslek İngilizce. Ondan sonra bu şekilde psikoloji derslerimiz de var.
Peki sen neden bu üniversiteyi seçtin?
Neden bu Akdeniz Üniversitesi'ni şöyle tercih döneminde bayağı zor <laughs> zor bir dönem oluyor. Araştırdım ve aslında Antalya'yı seviyorum. Daha önce de Antalya'ya gitmiştim ve Antalya'yı sevdiğim için Akdeniz Üniversitesi'ni seçtim. Bir de puanıma yakın üniversitelere ve bölümlere baktım. Zaten bu bölümü istiyordum ve fazla seçenek yoktu. Akdeniz'de ve İstanbul'da var. Akdeniz'i seçtim.
Peki birazcık bize üniversitenden de bahsedebilir misin? Sosyal imkanları nasıl? Kulüpler aktif olarak çalışıyor mu?
Üniversitemiz bence çok sosyal bir üniversite. 120-130 civarı öğrenci kulübü var. Çeşitli alanlarda işte havacılıktan dağcılığa, okçuluktan ne bileyim işte girişimcilik ve kariyer topluluğu var. Hayal topluluğu bile var. Bu şekilde bu öğrenci kulüpleri hem kendi içerisinde etkinlikler yapıyorlar ve büyük etkinlikler de oluyor. İşte festivaller oluyor, ne bileyim eğlenceler, ondan sonra yarışmalar falan da düzenleniyor. Bu şekilde ve sizin alanınıza, yani ilgi alanınıza uygun mutlaka bir topluluk, öğrenci kulübü bulabiliyorsunuz. Eğer yoksa bile kendiniz kurabiliyorsunuz. Okul bu konuda destekliyor. O şekilde.
Peki bölümünüzdeki akademisyenlerle olan iletişiminiz nasıl?
İyi. Bölümde çok fazla hocalarla çalışma imkanımız oluyor aslında. Şöyle, bölüm kendi etkinlikleri çok olan bir bölüm. Ve bu etkinliklerde hocalar mesela bizlere görev veriyorlar. Ve biz bu görevleri yaparken hani sürekli hocalarla iletişim halinde olmamız gerekiyor. Onlardan bilgi alıyoruz ve zaten sınıf az. Yani yaklaşık bizim sınıfta şu an 20-25 kişi falan var. O yüzden hem hocalar da derste de böyle güncel konuları falan birlikte konuşup tartışabiliyoruz. Hem ders sonrasında da aklımıza takılan bir konu olduğunda gidip görüşebiliyoruz. O konuda iyi.
Peki sınavlarından ve ödevlerinden de bahsedebilir misin birazcık? Uygulamalı herhangi bir dersiniz var mı veya?
Evet, uygulamalı derslerimiz de var. Şöyle bizim bölüm aslında sahada olmayı gerektiren bir bölüm. Çünkü mesela yaşlılık alanında çalışmalar yürütüyoruz ve bunun için sıkça sahaya çıkmamız gerekebiliyor. Onun dışında ödevler çok çok fazla. <laughs> Bazen yetiştiremiyorsunuz. Genelde şöyle bir şey de oluyor. Bizim bu araştırma sahaya çıkmamız için öncesinde mesela tarama falan yapmamız gerekiyor ve sürekli makale taramakla geçiyor. Örnek ödevleri falan inceliyoruz. Çok uğraş gerektiriyor ödevler. Sınavlarda da şöyle hocalar aslında verdiklerini öğrenmek istiyorlar. Yani çok fazla zorlamıyorlar. Yani öyle.
Peki bölümünde zorunlu staj uygulaması var mı?
Evet, zorunlu staj uygulaması son sınıfta var. İki dönem boyunca var. Ve bizim bölüm şöyle bir şey, şöyle bir sistem geliştirmiş. Biz de huzurevi, işte Alzheimer Merkezi, Parkinson Okulu, Aile Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanlığı gibi kurumlarda stajlarımızı yapıyoruz ve şöyle gruplara ayrılıyor ve her grup mesela ben 2 hafta boyunca Aile Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda stajımı yaptıktan sonra 2 hafta sonra işte Alzheimer Merkezi'ne gidiyorum. 2 hafta sonra Parkinson Okulu'na gidiyorum. Bu sayede bu kurumların hepsini inceleyebiliyorum, gözlem yapabiliyorum. Böyle dönüşümlü bir şekilde okul ayarlıyor stajı. Yani bölümün hocaları falan organize ediyor.
Peki bu bölümde İngilizce bilmenin avantajları sence neler? Önemli mi bu bölümde İngilizce bilmek?
Evet. Çok önemli. Zaten ilk geldiğinizde zorunlu hazırlık var. Bunun olması gerekiyor çünkü Türkiye'de gerontoloji alanında yapılan çok fazla araştırma, işte makale, kaynak yok. Biz de ödevlerimizi yaparken mecburen yabancı kaynakları taramak zorundayız. Ve işte bilgiye erişim açısından yabancı dil, yani İngilizce bilmek özellikle çok çok önemli. Yabancı kaynakları tarayıp da biz ödevlerimizi yapıyoruz ve sağlam bir bilgiye ulaşıyoruz. Öyle diyeyim.
Peki tıptan da dersler alıyor musunuz?
Aslında anatomi dersi falan aldık. Yani çok fazla detaylı görmüyoruz mesela anatomiyi tıpçılar kadar görmüyoruz ama işimize yarayacak kadarını öğreniyoruz. Sonrasında çünkü mesela fizyoterapi rehabilitasyon dersimiz var. Yani onun için mesela anatomi bilmemiz gerekiyor. O şekilde dersler alıyoruz.
Peki sence bu bölümü okuyan bir öğrenci kendini geliştirmek için neler yapabilir?
Kendini geliştirmek için neler yapabilir? Zaten sahada olduğumuz için ben sahanın bizi çok geliştirdiğini düşünüyorum. Çünkü hani teorik bilgi bir yere kadar yetiyor ama sahaya çıktıkça ve o insanlarla bir arada oldukça daha fazla deneyim kazandığımızı düşünüyorum ben. O yüzden bölüm geliştiriyor ve şöyle bir şey de var. Bölümün kendi bir projesi var. 60 artı Tazelenme Üniversitesi. 60 yaşın üstündeki insanlar üniversiteye geliyorlar. Akdeniz Üniversitesi'nde var bu. Ve orada bizim gibi ders görüyorlar. Onların tabii birlikte ders görmüyoruz ama onlar da üniversiteye gelip ders görüyorlar ve bizim bir projemiz var. Yol Arkadaşım projesi. Gerontoloji bölümünden her öğrencinin Tazelenme Üniversitesi'nden bir yol arkadaşı var. Ve bu şekilde hem onların bilgi birikim ve tecrübelerinden faydalanıyoruz. Hem birlikte güzel bir arkadaşlık oluyor. Bu şekilde de kendimizi geliştirebiliyoruz.
Peki bu bölümün yurt dışındaki imkanlarıyla Türkiye'deki imkanlar arasında ne fark var? Sen bu bölümün Türkiye'deki geleceği hakkında ne düşünüyorsun?
Aslında farklar var, evet. Çünkü yurt dışındaki gerontolojik uygulamalar hani daha fazla gelişmiş. Ya biz burada sadece zaten Türkiye'de çok fazla gelişmemiş bir bölüm. İşte Akdeniz'de ve İstanbul'da var. Biz hocalarımızdan öğrendiğimiz kadarıyla, araştırdığımız kadarıyla yani bir şeyleri görebiliyoruz ama yurt dışında imkanlar daha fazla. Mesela gerontoteknolojik ürünler de orada daha fazla. Yani onların erişimi, ne bileyim onları öğrenmek açısından biraz gerideyiz.
Peki sence bu bölümü hangi kişilik özelliklerine sahip insanlar okumalı?
Öncelikle gerçekten sorumluluk sahibi olmalı. <laughs> Ödevlerini zamanında yapmalı. Çünkü hocalar bu konuda gerçekten disiplinli. Hani sürekli sahada olması gerektiği için birazcık iletişim becerilerinin iyi olması gerekiyor. Onun dışında ne diyebilirim? Yani İngilizce birazcık bilseler fayda var.
Peki tercih dönemine dönebilecek olsan yine bu bölümü yazar mıydın?
Em, <laughs> Zor bir soru. Sanırım yine bu bölümü yazardım. Çünkü bölümün beni geliştirdiğini düşünüyorum. Hani bundan sonra kendime nasıl bir yol çizeceğim? Hani o da aslında kişiye bağlı. Tamam, bu bölümü okudun ama buradan ilerlemek zorunda değilsin. Bölüm gerçekten hani her alanda çalışabileceğin bir bölüm. Mezun olduktan sonra başka bir alanda yüksek lisans yapıp oradan kendini geliştirip yani yükselebilirsin. Yani böyle bir bölüm bu. Kendini gerçekten geliştirmek isteyenler bence gelmeli.
Peki aday öğrencilere vermek istediğin bir tavsiye var mı?
Bence güzelce araştırıp gelsinler gerçekten. Çünkü hani yani 4 yılım, benim 5 yılım mesela burada geçecek ve eğer ara dönemde hani bırakıp başka bir bölüm seçsem benim için kayıp olacak. Ben öyle düşünüyorum. O yüzden sağlam bir araştırma yaptıktan sonra tercihlerinizi ona göre yapın diyebilirim.
Sorularımızı cevapladığın için çok teşekkür ederiz. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.